Bakın 2022 bütçesinde milyonlarca çiftçiye ayrılan destek sadece 29 milyar lira. Bu rakam büyük gibi gelebilir. Az değil. Geçen hafta buraya temas etmiştim. Ama kendi çıkardıkları kanunla çiftçiye bu sene vermeleri icap eden rakam 70 milyarın üzerinde olmalıydı. Milli gelirin %1'inden azı verilemez emrini taşıyor bu kanun. Hala yürürlükte. 2006'dan beri bir kere bile bu rakamı yakalayamadılar. Alın size başarının da başarısızlığın da sebebi. Peki kur korumalı mevduat kapsamında çok değer verdikleri, övündükleri mudilere son 5 ayda ödedikleri miktar ne? Tam 60 milyar lira. Çiftçiye sadece 29 milyar lira, bizi besleyen, bizi ayakta tutan, dışarıya muhtaç olmaktan kurtaracak olan çiftçiye toplam verdiğimiz para 29 milyar lira ama kur korumalı mevduat kapsamında paraları götürüp yatıranlara ödenen para 60 milyar lira. Nereden karşılanıyor bu rakam? Elbette hazineden. Allah'tan korkun demekten başka bir imkanımız kalmıyor, müdahale edecek sözümüz yok. Onun için bu iktidarın değişmesi icap eder. Paradan para kazananları üstelik de faize karşı bir tavır sergileyerek ihya eden bu iktidar ülkenin ekonomi problemlerini çözemez. Aciz çözmekten. Attığı her adım ters tepki veriyor. Şunu da bilelim ki bankacılık sektörü Cumhuriyet tarihinin hiçbir döneminde son bir yılda olduğu kadar mutlu, mesut ve karlı olmamıştır. Hiçbir dönemde bu kadar kar sağlamamıştır bankacılık sektörü. Şunu da bilelim ki faiz lobisi anlıyoruz ki görevini tam olarak yerine getiriyor, karar verenleri etkiliyor. Biz karar verdik, öyle zannedersiniz. Peki de niye millet kar etmiyor da sadece cebinde milyarlar bulunan insanlar bundan faydalanıyor? Bunun da hesabını vermekle mükellefsiniz.
Bankacılık sektörünün 6 aylık dönemdeki net karı 219 milyar lirayı buldu. 6 aylık dönemdeki net kar 219 milyar lira. Sadece 6 aydan bahsediyoruz. Bu rakam bir önceki yılın tam 5,5 misli. %550 bankacılık sektörünün karı artmış. Sürekli olarak faiz lobisini eleştirenler tarihi kar rekoru kırarken hiç konuşmuyorlar. Ey faiz lobisi diye bir lafı duyduk mu Sayın Cumhurbaşkanı'ndan? Son zamanlarda durmadık. Ama başkaları söz konusu olduğunda ey diye başlıyordu. Neden? Çünkü banka karlarını bu düzenlere taşıyan politikaları bile isteye uygulayan bu iktidarın kendisi de onun için. İşte bu iktidarın özeti bu. Bu miktar milyonlarca çiftçinin, üreticinin, esnafın, emeklinin değil, paradan para kazanan bir bu avuç mutlu azınlığın iktidarıdır maalesef.